Sevgili izleyiciler, altınla ilgili gündemde yoğun bir şekilde beş bin liranın üstüne çıktığı gram fiyatının ve bazen de beş bin liranın altına indiğini, yüz lira iki yüz lira düşüş olduğunu görüyoruz. Bunlarla ilgili merak ettiğimiz birçok başlık var. Şu an altını almak mı mantıklı, satmak mı mantıklı? Uzun vadede altın yatırımı her zaman vatandaşın güvenli limanı mı? Bununla ilgili merak ettiğimiz tüm soruları Deha T V ekibi olarak sizin için araştıracağız.
Altın son bir buçuk ayın içerisinde hızlı bir şekilde yükselişe geçti. Ee, yaklaşık iki ay önce dört bin yedi yüz dört bin sekiz yüz bandında olan fiyat hızlı bir yükselişle beş bin iki yüz seksen liraya kadar geldi. Ee, bu da tabii ki insanların şaşkınlıkla karşılamasıyla sonuçlandı. E, tabii ki yani e, olumsuz anlamda etkileri var. E, ama şu var, yani bizim e, Türk e, insanı özellikle altına yatırım yapmayı çok seviyor. E, ve uzun vadeli yatırım olarak e, düşündüğü için ve aynı zamanda paranın değer kaybetmemesi içerisinde yine gücünün yettiği kadar e, almaya çalışıyor. Biz her zaman için şunu söyleriz. Uzun vadede e, duracaksa paranız altın her zaman için güvenli bir yatırım e, limanıdır. Ama tabii ki bir ihtiyaç halinde de şu an e, bozdurmak mantıklı çünkü fiyat çok yükseldi. Şu anda yirmi dört ayar gram fiyatı beş bin iki yüz yetmiş beş liraya geldi. altı bin lira gibi bir söylenti var. E, tabii belki yılbaşına da kalmayabilir. Çeyrek, yarım, tam dediğimiz altın gruplarına çok talep var. Aynı zamanda yirmi iki ayar işçiliksiz bileziklerde de talep var. Her zaman için fiziki altın yatırımlarınızın bir kısmında olsun. Uzun vadeli yatırımlar özellikle. Hani altın yılbaşından sonra işte yılbaşına kadar çok yükseldi, düşecek mi, daha sonra çıkacak mı diye beklemekten ziyade her zaman için uzun vadede altın almak akıllı bir yatırımdır. Hiçbir zaman üzeceğini zannetmiyorum.
Sevgili izleyiciler, altınla ilgili merak ettiğimiz birçok detayı kuyumcu Süleyman Bozkurt'a sizler için sorduk. Altının dalgalanmalarının normal olduğunu, önümüzdeki aylarda artışın devam edeceğini, yatırımcısını hiçbir zaman üzmeyeceğini ve ilerleyen dönemlerde de artmaya devam edeceğini, altının her zaman en güvenli yatırım aracı olmaya devam edeceğini belirtti.